Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Project Playtime oynayacağız. Kendisi Poppy Playtime oyununun devam oyunu sanırım. Yani üçüncü oyun değil, ara bir oyun ve online yapıda bir oyun. Yani bir DBD tarzında bir oyun. Biz de şu an oyunun tutorial kısmındayız. Burayı da göstermek istedim. Oyunun mantığını anlatırken ihtiyacımız olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi T'ye basarak oyunda third person moduna da geçiş yapabiliyoruz bu arada. Baştan bunu söyleyeyim. Sol tıkla sol elimizi uzatıyoruz, sağ tıkla sağ elimizi uzatıyoruz. Bunun ne işe yaradığını birazdan göreceğiz muhtemelen. Shift'le de koşabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında C ile veya CTRL ile, C ile olmuyor bende şu an. CTRL ile eğilebiliyoruz. Space'e de zıplıyoruz. Kontroller bu kadar. Bir de R var. R'de takla atmamıza yarayan bir skill sanırım şu an kullandığımız. Ben şu an first person'a devam edeceğim. Oyun böyle daha korkunç duruyor çünkü. Daha uygun duruyor.
In this one, the piano will play a sequence of notes, and you just have to play them back.
Şimdi buraya elimi koydum. Tamam, bir şey olacakmış. Evet, bir sırayla basmam gerekiyor örüntüdeki gibi. Şöyle. S. Şöyle bu, bu, bu. Bu oyunun tutorial kısmı dediğim gibi. Tamam. Şöyle ve şöyle. Tamam. Tabii basit. Devam mı? Tamam. Şöyle. 2 ve buna geri basacağız.
Great. One down.
Tamam. Bu başarılı oldu. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Devam edelim yoldan. Puzzle bu arada sağda şey dedi. Bulmaca çözüldü, 20 tane ticket kazandın dedi. Buradan bir şey yapacağım galiba o ticketlarla. Buraya oyuncakları, oyuncak parçalarını koymamı istiyor benden şu an. Bu arada arkadaşlar bunun devamı varmış. Ben erken çıkmışım.
And this one, the buttons are going to light up randomly.
Burada bunlar muhtemelen online'da yapacağımız görevler.
If a button lights up, hit it immediately.
Last Year'daki gibi veya işte Among Us'taki gibi görevler olabilir. Ha, hemen çıktığında basmamı istiyor. Tamam. Tamam. Evet. Bu da bir görev çeşidi muhtemelen. Jeneratör yapmak gibi DB'deki. Hemen şöyle vuracağız. Aslında mantık güzel.
Perfect.
Eğlenceli duruyor. Şimdi bir de bu var. Burada ne yapacağız bakalım.
Okay, these you want to hit.
Açıklamasından çok fazla bir şey anlamadım.
To complete the puzzle, you'll need to put in two of these codes.
Ama bir bunlar yanacakmış. Yananları vuracağız galiba. Yaparken anlarız. Ha, okey. Bize gösterilenleri bulmamız gerekiyor. Son ikisini hatırlamıyorum. Evet, şuymuş. Şimdi şekli aklımıza tutacağız. Tamam, bu basit. Şöyle full aşağı doğru yapacağız. Evet, böyle. Bir kez daha yapmam istiyor. Zormuş bu biraz diğerlerine göre. Tamam. Şöyle. Buradan da yukarıdan aşağı gittiğimizde doğru şeyi bulacağız.
Good.
Nice.
There's the toy part. The rest.
Evet, şimdi bize bir toy part, yani bir oyuncak parçası vermesi gerekiyor ama oyuncak parçası gözükmüyor şu an. Pick up toy part diyor. Burada toy part yok. Evet, burada bulabildim sonunda. Bir yere sıkışmıştı. Aldım ilk oyuncak parçamı. Bu elimde gördüğünüz. Şimdi bunu buraya atacağız.
Hold on.
Direkt kendi attı.
Something's not right. See that door with the big orange handle?
You should shut that, quickly.
Bunu kapatmamı istiyor benden. Huggy Wuggy mi var? Huggy Wuggy geziyormuş galiba etrafta. Evet, şimdi kendisini de göreceğiz galiba. Evet, Huggy Wuggy'miz arkadaşlar. Burada olduğumu bilmiyor. Düşene kadar kurbanlara saldırıyormuş yani bizim gibilere.
Phew, that was close.
Evet, şimdi bu taraftan devam.
Yeah, be careful. Those doors don't hold shut for... Grapple across this pit here. The hooks take a few seconds to recharge, so keep that in mind.
Evet, böyle aksiyonlar da vardı biliyorsunuz ki.
All right. Here's the machine. Grab the handles on that pipe there and begin pulling. See, our engineers set up this cool piping system that'll suction the toy straight from this machine right onto the train.
İndiriyoruz arkadaşlar.
You'll have to do this every time you finish making a toy.
Çok anlatıyorsun. Birazcık müsaade etmesi lazım. Boğucu bir tutorial'ı var gibi şu an.
Uh-oh. Okay, stop. You see that locker behind you? Get inside.
Dolaba girmemi istiyor.
Now.
Tamam.
Might want to hold your breath so he doesn't hear you.
Evet, dolaba girmeli bir online oyun. Oo, önümden geçince oyun çok kastı lan bir anda.
Coast is clear. Get out of the box.
Nefesini tut dedi bana ama nefesimi neyle tutacağımı bilmiyorum.
Oh, yeah. Sorry about that. One thing I neglect you to get these parts is for a new resource extraction guy.
Al işte. Öldürdü beni. Okey. Aa, beni attı arkadaşlar bir yere.
Johnny?
Bu arada FPS bir anda dehşet düştü.
Maggie? Those two are still alive? Well, great. Lucky for you, buddy. With their help, the three of you can survive down there just fine.
Aa, bu böyle bir oyun da vardı biliyorsunuz ki.
Probably. I'll send Bill to get you all out. Oh, well, that's one less pension to worry about.
Yardım edeceğim.
Yeah, don't let these toys reach you if you can help it. Just smack them away and, oh, just a fair warning, these guys get more agitated.
Tamam. Bunu böyle mi yapmam lazım? Tamam, kurtuldum hadi. Çıkar beni. Heh. Beni kaldırıyor galiba biri şu an ama niye siyah ekran?
You know what? Why don't you go save Johnny? I think he's earned it. Find an open hole.
Johnny kim abi? Garip ve anlamadığım şeyler dönüyor şu an. Burada birinin kaldırılma ihtiyacı varmış. Evet, şimdi nasıl kaldıracağım? Bunu atıyorum. Ve çekiyorum. Bu kısmı beğenmedim arkadaşlar. Çok basit durmuyor mu sizce de?
Okay, now finish getting that pipe into place and get out.
Çok daha güzel yapılabilirdi. Arkadaşlarımızı böyle kurtarabiliyormuşuz. Şimdi şu işleme devam ediyorum. Hemen attıktan sonra iki tuşuma da basılı tutarak, yani iki mouse tuşuma da basılı tutarak indiriyorum bunu.
No time to lose. The piping system sent the toy to the train.
Bunu yaptıktan sonra da kaçmamı istiyor.
Last thing is to get back on the train and leave.
Tabii. Yani görevler bu kadar. Botları takip edelim. Onlar doğru yolu biliyordur. Evet, kovalamaca var ama arkamda biri yok. Bu arada kesinlikle third person oynanması lazım.
Crap, no train! Put your hand on that panel there with the train symbol on it.
Avantaj elde etmek için.
That'll call a train to your location.
Şunu şey yapacağız. Elimizi gösteriyorum. Tren gelecek herhalde. Ama görev diğer tarafta gözüküyor mesela. Saçma şeyler var.
Train should be here shortly. If you ever find yourself at the last work, it's not going to come to that, all right.
Tren birazdan burada olmalı diyor. Gelsin. Oyunda optimizasyon sıkıntıları var arkadaşlar bu arada. Birazcık kasıyor zaman zaman. Orijinal Poppy Playtime oyunlarında da vardı. Ha evet, tren oradan geliyormuş, tamam. Yok mu Huggy Wuggy Killer Miller gelmiyor mu? Tamam geldi, hadi kaçalım. FPS şu an baya kötü, fark ediyorsunuzdur bence zaten. Evet, şu an düzeldi mesela.
Well, I'd say that about Concludes your training. Then leave.
Evet, kaçmayı başardık sanırım.
Simple, right?
Devam edecek mi acaba?
Get to it.
Evet, bu arada şu an Killer'a geçtim arkadaşlar. Katil tutorial'ı da var sanırım. Sol tıkla yumruk atıyoruz. Space'te zıplıyormuşuz. Tamam. Her noktanın görevin yerini görebiliyormuşuz yani. Onları koruyup etrafımızdaki kişileri öldürmemizi istiyor. Mesela bir tane burada faillamışlar. Bayağı uzun gözüküyoruz. Evet, vurdum. 3 kere de öldü arkadaşlar. Bir de grabledim. Bu ne abi, böyle mi grabliyor? Ha. Tamam, böyle atıyoruz içeri. Şimdi şöyle diyeyim. Susmuyor ki, birazcık konuşayım. Keşke voice volume diye bir şey de olsaymış. Sustukça konuşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki ya ilk öncelikle şunu söyleyeyim, vuruş hissi yok. Yani adama vurduğumu anladınız mı bilmiyorum. Gerçekten vurunca hiçbir ses çıkmadı bile neredeyse. Vuruş hissi bakımından çok kötü. Ekranda kırmızılık olmasa fark etmeyeceğim. İkinci söyleyeceğim olarak da şu: 3 kere vurunca öldürüyoruz ve bir jumpscare atıyoruz sanırım. Bir de böyle bir şey var. Bu da Huggy Wuggy. Bunu koyuyoruz. Mini Huggy Wuggy bu. Bu birini gördüğünde yakınlarında çığlık atıp bize yerini gösteriyormuş Survivor'ın. İlerleyelim şimdilik. Bu susmuyor bu arada. Çok konuşuyor ya. Mal gibi anlatıyor yani. Evet, şunu bir düşüreyim bu arada. Bu ne? Bir oyuncak parçası mı? Hemen bunu da gene kancamıza, yani dediğin şeye doğru atıyoruz. Aşağı. Bu arada o aşağıda o şeyle uğraşırken kurtulması gerekiyor. Yoksa herhalde aşağıda da ölüyor. Evet, G'ye basıp sabotaj yapabiliyormuşum. Susarsan yapacağım. Sağ ol. Bütün puzzle'lar şu an sabote edildi. Yapılamıyor. Buradan geri açılması gerekiyormuş. Ama ben açtırmayacağım. Şimdi onu düşüreceğim. Charge attack diye bir şey varmış shift'le. Bu tek atıyor direkt. Yani bizim sol tıka basıp tutmamız gibi bir şey galiba. Tek attık. Bunu da çukura yollayacağım. Hemen atalım. Evet, sağ tıklatıyoruz bu arada. Ben sol tıka basıyorum atmak için ama aslında sağ tıklatmanız gerekiyor şu şekilde. Evet, şurada bir tane daha var arkadaşlar. Onu da hemen yatıralım. Şöyle. Evet, şöyle onu da çukura bırakıyorum. Evet, birini kurtardıklarını söylüyor. Bu arada bunu atamamışım galiba içeri. Evet, atabildim sonunda. Atmıştım halbuki ama girmemiş içeri. Evet, katil ve kurban eğitimi de bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ana menüye bir bakayım. Burada kariyerimiz var. Neler yaptığımızı buradan inceleyebiliyoruz. Buradan bir bug varsa bunu rapor edebiliyoruz. Enter the Toy Box dediği burada Battle Pass getirmişler. Girer girmez bir Battle Pass karşılıyor sizi. İsterseniz bunu alıp kasabiliyorsunuz sanırım. Customize'da karakterlerimizi ve katillerimizi customize edebiliyoruz. Bu arada birden fazla katilimiz var gördüğünüz gibi. Bunların gameplay'ini istiyorsanız çekerim. Bu bölüm muhtemelen Huggy Wuggy ile oynarım. Standart katil o gibi. Ama Boxy Boo adında ve Mommy Long Legs adında bir killer'ımız daha var. Bunu da oynayabiliriz. Survivor'ımız çok kötü bu arada. Yani niye böyle bir Survivor seçilmiş ki anlamadım. Böyle daha insancıl bir şey olması daha güzel olurdu gibi düşünüyorum. Bu robotik tarz hoşuma gitmedi açıkçası. Onun dışında Screening Room var. Burada muhtemelen oyunda bulduğumuz kasetler falan izlenebiliyor. Easter egg tarzı şeyler arayanlar için olabilir. Burada da marketimiz var arkadaşlar. Bunları da göstermiş olalım. O zaman bir de normal bir katil maçı atalım. Orada nasıl oluyor işler bir görelim. Bu arada arkadaşlar şu an bir lobi açtım kendime. Oyun çok bug'lı. Oyuna girmekte zorlanıyorum. Yani odalar yok şu an. Odalara girilmiyor. Kendi lobimi açtım. Umarım birileri gelecek. Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Oyunda perkler ve killer için sabotajlar da varmış. Burada bunları da muhtemelen oyundan kazandığınız paralarla level 1, level 2, level 3 tarzında açabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, şu an bir maça girdim. Ne yazık ki şöyle bir şey varmış. Killer veya katil oynayacağımı seçemiyorum. Ne gelirse onu oynamak zorundayım. O yüzden Survivor yapıyorum şu an. İstek gelirse Killer'da gösteririz. Bu arada oyun çok kasıyor arkadaşlar ve takılıyor. Yani ve bayağı da server problemi varmış şu an. Sıkıntı. Tamam. Evet, bunu başardık. Son puzzle'da bu kaldı. Onu ben salacağım. Adamın yapmasına izin vereceğim. Ben de hareket edebiliyorsam edeceğim abi. Çünkü şu an bayağı leş. Uuu, adam kutu olmuş. Kutu geliyor. Herifi kovalıyor. Herhangi bir müzik duymuyorum. Biraz garip hissettim o yüzden. Alışmışım DB'de müzik duymaya. Peki ben şunu sormak istiyorum. Bu tutorial'da hiçbir şekilde bir tane yol gösterdiler. Palet indirme gibi ve dolaba saklanma vardı. Şunları indirme var dediğim gibi. Şeyden kaçmak için. Ama ben bunu yanlışlıkla indirdim şu an. Neyse ki şeye gerek kalmadı kaldırmama. Arkamdan biri var. Oo Allah, çok korkunçtu öyle gelişi bir anda. Tamam, bana bir tane görev yeri yok mu? Görev yapmak istiyorum. Adamı düşürdüler bu arada. Acaba ölüyor muyuz yani? Sınırsız süreli kaldırabiliyor muyuz yani? Nasıl desem, killer sadece süreye mi oynuyor kazanmak için? Uf, tam aşağı atladığımda geldi. Çek abi adamı. Bu arada ikisi de ölmüş. Birini kaldırdım ama diğeri de ölmüş abi. Şöyle bir aşağı yol buldum. Gördüğünüz gibi oyun takılıyor arkadaşlar. Sizin ekranınızda da fark ediliyordur diye düşünüyorum şu an. Sizde böyle mi? Siz de bir yorumlarınızı belirtin. Ben 2060'la oynuyorum. Şu an video çektiğim için tabii ekstra bir kullanıyor ama yani normalde bu kadar olmaması lazım. Oyunun grafikleri öyle aman aman değil arkadaşlar, fark ettiğiniz üzere. Şurada bir Huggy Wuggy var. Ya şu adamı revive'lamam lazım. Oradan kaldırmam lazım. Deneyeceğim bir şansımı ama. Aa, geliyor geliyor geliyor, gitmemiz lazım. İndirmelik bir yer yok mu? Şöyle gitsem. Geliyor arkadaşlar. Evet, şurada bir şey buldum. Ben buradan kaçarım ya. O adam ölürse ölsün. Beni çok bağlamıyor. Geri düştü kendi kendine ama. Ha, şurada bir makine buldum. Şu makinelerden arıyordum oyuncak parçası almak için. Şu an yukarıda görüyorsunuz. Bir tanesini alabilmişiz sadece. Aşağı atlayamıyorum. Ha, şurada var. Koyalım elimizi. Hemen tıkla. Bir yandan ayak seslerini duyup bunları yapmak korkunç iş tabi.
Tamam, bunu başardım. Kasarak da olsa. Şimdi şuradaki sıralamayı yapacağız. Şöyle, şöyle. Ya görevler güzel ama dediğim gibi kasması bir tık sıkıyor. Şöyle geri. Şu şekilde ona dokunacağız. Son galiba bu. Nice. Bu da sonuncuyu çözebilirse. Evet, başardı. Oyuncağı ben aldım. Hehe. Şimdi bunu yerine koymam lazım. Görev için arkadaşlar. Hemen depozitlemeye gidiyorum ama takımda 2 kişi kalmışız. Yok pardon, 3 kişi varız şu an. Geri kalanımız ölü. Evet, bunu koydum. 3 oyuncağı yerleştirdim. 3 oyuncak daha var. Ve bizim 3 kişiyi revive'lamamız gerekiyor. 3 kişi hayatta gözüküyoruz ama 3 kişiyi revive'lamamı istiyor. Demek bir yanlışlık var. Çek abi. Sanırım sınırsız kurtarabiliyoruz. Güzel bir şey. Oyundaki denge konusunda bir fikrim yok ama. Oha, şeyi de çektim. What the fuck? Ne oldu öyle? Hayır hayır, benim peşimde şu an. Yok mu bir indirecek bir şey? Abi indirecek bir şey lazım. Öleceğim. Bir canım gitti arkadaşlar. Hasar aldıktan sonra ilerleyemiyorum. Çok ve laglı oyun. Yani çok laglı. Chase mantığı, yani şöyle diyeyim, oyun böyle takılıyor gibi hissediyorsunuz yani oynarken. Bir tık garip. Teknik anlamda baya kötü olmuş oyun. Ama dediğim gibi bak, bu tarz oyunların arkadaşlar ben size hep en büyük hatasını söylüyorum yani. Aa, şunlarla ilgilenmem lazımdı. Fuck. Öleceğim. Bunları yapmak zorunda değilim galiba. Bunlar vakit geçirmek amaçlı herhalde. Yani şey demek istedim. Bu tarz oyunların hep en büyük hatalarından biri de görüyorsunuz arkadaşlar. Çok hatalı çıkıyorlar. Ya teknik anlamda kötü çıkan bir oyunu nasıl oynayacaksın ki? Ya bilmiyorum, belki sadece bende böyledir ama pek sanmıyorum yani. Bu ekran kartıyla böyle kasması pek kötü çıkış yapmış bir oyun daha. Ve açıkçası oynanışı da yani keyifli değil çok fazla. Şimdi bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışalım gene. Bir evet geldi bana. Bakalım, bir dodge seçeneğim vardı. Dodge atıyorum. Ama ben bir kere hasar yedikten sonra kaçamıyorum ki. Bakın etrafta o palet gibi dediğimiz şeylerden yok. Şey indireyim falan diyorum. Ha, burada var. Ona da yetişemedik zaten. Killer arkanızdayken bir müzik yok. Sessiz bir ortam. Killer size hit atıyor, yerinize giriyorsunuz falan böyle. Bayağı sıkıcı yapıyor durumu. Evet, bir daha öldüm. Bekleyeceğim. Bu arada 3 canım varmış arkadaşlar. Yani sınırsız değilmiş ölme hakkım. Bir kere daha ölürsem bitiyor galiba hakkım. Yani bir böyle kalitesiz bir demo oynuyormuş gibiyim yani şu an. Bunlara tak tak tak. Bu daha eğlenceli. Keşke bu işe bulaşmadan hikayeden devam etselermiş. Çünkü orijinal Poppy Playtime oyunlarını ben seviyorum bayağı aslında. Eğlenceli oyunlar da bu. Aa, evet, biri beni kurtarıyor. Güzel, alındım. Evet, bir yaşama şansım olursa oynayacağım abi. Şurada bulmaca çözülüyor. Oraya gitmem lazım. Ama son hakkım. Ölürsem bitti yani. Müzik falan olmaması çok kötü ya. Çok sessiz bir ortam. Geldim abi. Evet. Tamam, yardım edeyim şuna.
3 buna. Baktım takılıyor. Basıyorum. 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Devam ediyoruz. Evet. Buradaki bulmacayı da yaptık. Şu toy'u da alıyorum arkadaşlar. İki kişi birden alabiliyoruz sanırım. Evet, onda da varmış. Ben sadece biri alabiliyor sanıyordum. Bu arada birimiz ölmüş. Yusuf'u kaybettik. Yusuf canımızdı. Player down hareket ediyor abi şu an. Player down mu peki o? Ha yok, adamı aşağı attı, evet. O yüzden hareket ediyormuş. Şuraya koyacağım artık, bunu yapacak bir şey yok. Valla bir parçamız daha kaldı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Şu olabilir belki. Saklanacağım. Nerede olduğuna dair de fikrim yok. Sadece ayak sesleri kasılabiliyor yani. Yanımdan geçebilir bir anda. Oğlum bir daha belirgin mi yapsaydınız? Neyse, gitti galiba. Şu kalmış arkadaşlar. Tamam, bu şekilde devam. Oo, geldi. Bırak bırak bırak. Kaç abi, kaç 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 kaç. Puzzle'ı çözemedik. O arada şey de geldi çünkü. Benim bir tane daha başka bir yerde olmasını istiyorum şeyden. Puzzle'ı çözmek için. Arkadaşlar bir player down daha oldu. Muhtemelen tek ben kaldım şu an. Yani iki alive diyor ama diğeri öldü diye tahmin ediyorum. Buraya gitmem lazım da yani bir ara yol koysaymışsınız. Ama orayı biliyor ki campleyecek ve benim başka gidecek yerim var muhtemelen ama bilmiyorum nerede olduğunu. Şunu yapalım. Aa, yanlış yaptım. Bu biraz zor. İlk önce zorları ezberlemek lazım. Allah, uçarak geldi bir şey ya. Kaç abi. Abi kapı falan indirmek istiyorum. Tamam ama geçemedim abi. Tersten indireceksem anlamı ne ki? Onun timingi biraz zor. Evet, öldüm. Yani Boxy bu beni taşıyor. Muhtemelen asacak bir yere. Çünkü auto revive dediğimiz şey çok zor doluyor. Baksanıza wiggle falan yok yani. Düştün mü? Düştün. Evet arkadaşlar, öldüm galiba. Aynen öyle. İşimiz kalmış. Yani ben şöyle bir çıkayım ana menüye. Devamını görmeye gerek yok. Ana menüye çıkamıyorum. Neyse, böyle kalsın. O arada ben çıkış yapayım arkadaşlar. Yani devam bir el daha denemek isterdim ama isteyemiyorum daha doğrusu. Çünkü oyun çok laglı, FPS drop var ve zevksiz açıkçası. Ben beğenmedim. Yani bilmiyorum, beni sarmadı. Şu ana kadar oynadığım 4v1 oyunları içerisinde bayağı en kötülerden biri. Özellikle en çok beklentim olanlardan da biriydi. O yüzden üzgünüm. Ama siz de yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Sizin hoşunuza gitti mi? Belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.